Merhabalar, ben Neslihan Sultan Ünlü. Hoş geldiniz. Sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Elon Musk, Bill Gates, dünyayı kendilerince yönetmek isteyen insanlar, yani küreselciler. Ben onlara her daim küreselci firavunlar demeyi tercih ediyorum. Ama bu insanlar projeleri artık kat be kat arttırmaya devam ediyorlar ve kendilerince dünyaya hakim olma yöntemlerini hayata geçirmeye devam ediyorlar. 2022-2023 derken bizim için zorlayıcı bir 2025 varken ve bu insanların hiç durmadığını düşünürsek eğer, Elon Musk her ne kadar her şeyini satıyormuş gibi görünse de, dünyaya mülksüz bir hayat yaymaya çalışıyormuş gibi görünse de aslında Mars'a gitmeden önce bu dünyada daha fazla felakete sürüklemek için yaptığı projeler var. Biz teknolojiyi çok fazla hayatımıza yerleştirirken ve aslında alt zemin için hazırlanan kapanmalar varken buna gidebilmek için insanları sabit tutmak gerekiyorken ve insanların bilinç seviyeleriyle oynamak için bir sistem yayması gerekirken bir de hayatımıza tabii ki Elon Musk'ın gönderdiği uydular eklendi. Elon Musk 2024'te 12.000 uydu gönderme iznini aldı. 2024 yılında Elon Musk 12.000 uydu gönderecek dünyanın etrafına ve böylece artık nesnelerin interneti başlıyor. Nesnelerin interneti hayatımıza giriyor. Yani transhumanizm ve Neuralink ve nesnelerin interneti hayatımızın bir parçası olacak. Elon Musk 12.000 uyduyu gönderdikten sonra zaten gönderdiği binlerce uydu varken 10 kat daha internetin hızlı olduğunu varsayarsak, yani interneti 10 kat daha hızlı yapmak için bu kadar uyduyu gönderirken tabii ki aslında proje internetin hızı değil. Yani artık neredeyse ayakkabı bağcıklarımızla bizimle konuşabilir hale gelecek. Sadece mesele beyni bilgisayara bağlamak değil, insanların tüm akli dengelerini ve aynı zamanda da nesnelerin artık bizlerle konuşan hale getirmek. Hadi klonlama derken, yani hayvanları ve insanları klonlama, beyni bilgisayara bağlama, hem Tıbbi olarak teknolojinin durdurulamaz bir hale gelmesi, yani aslında durdurulamaz hale gelmesinin sebebi şu: etik olmayan alanlarda kullanılması. Şimdi sağlık sektörünü etik alanlarda kullanırsanız işinize yarar ama etik alanda kullanmazsanız başınıza kaba tabirle bela olur. Şimdi Elon Musk'ın da internetin 10 kat hızlanması için göndereceği 12.000 uydu ne yazık ki yine kaba tabirle başımıza, biz insanlığa, inanan insanlara, inançlı olmak isteyen insanlara, bir de bu sıvıları düşünürsek eğer, Allah korusun bu da bizim başımıza büyük bir problem olarak çıkacağını düşünebiliriz. Artık ışınlanmak çok kolay olacak gibi duruyor. Artık düşündüğümüzün önüne gelmesi ya da o empati olarak düşündüğümüz şeylerin, hani empati olarak iletişim kurmanın artık böyle sadece bir tıkla hayatımıza girmesi belki çok daha kolay. Bu iyi mi? Her şeyi iyi yönde kullanırsanız iyidir. Ama bunların yaptığı hiçbir şeyde iyilik aramadığım için ya da bu dünyada ya da bu insanların iyiliği için hiçbir şey yapmayacağını düşündüğüm için ne yazık ki bu 12.000 uydunun da bize hayır getireceğini çok düşünmüyorum. Bakalım ayakkabılar biz daha söylemeden ayağımıza yerleşir mi ya da artık televizyonun bittiğini de düşünebiliriz. Ya da biz konuşacağız, televizyon kendiliğinden açılacak gibi birçok konuyla 2024'te karşımıza çıkacak. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Projeleri öne çektiler. Yani aslında 2030 değil, birçok şeyle 2030'un öncesinde karşı karşıya kalacağız. Rabbim güzel yazılar yazsın. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Rabbim hepimize affetsin. Ama bu gidiş nereye gider? Bu gidiş bize ne kazandırır? Bu gidişte nasıl önlemler almamız gerekiyor? Galiba bana göre artık çok fazla topraklanmamız gerekiyor. Çünkü frekanslar, titreşimler, Wi-Fi ağları, gönderilen uydular derken insanın zaten normal kodları bile değişti. O frekanslar bizim vücudumuzun kanla, suyla döndüğünü düşünürsek eğer, hem yediklerimiz, içtiklerimiz organik olmayan besinlerle bize verilmeye çalışırken bir taraftan da Wi-Fi ve evde birçok teknolojik aletin bulunduğunu düşünürsek, bir de bu kadar uydunun gönderildiğini düşünürsek, hakikaten zombileşmek belki de çok uzakta değil. Hepimizi böyle istedikleri şekilde formatlayacaklar, istedikleri şekilde kontrol etmeye çalışacaklar. O yüzden çok fazla topraklanmamız, yani bizim de toprağa ve topraklanmaya çok ihtiyacımız olduğunu düşünebiliriz. Tabii bu konuda en iyi yöntemlerden biri de, hani burada kısaca geçeyim, su içmektir ama o da hangi su, nasıl su, suyun da zor durumda olduğunu düşünürsek, yani bir susuzluk döneminin de olduğunu düşünürsek, o kadar komplike ayarlıyorlar, o kadar sırayla gidiyorlar ki olayları, o kadar peş peşe bir şeyleri aktivite edip hayatımıza yaymaya çalışıyorlar ki 2024 yılında da umarım sağlıklı su bulabiliriz. Çünkü bundan sonraki önümüze gelebilecek en büyük problemlerden biri de 2024 yılına kadar buzulların da çok eridiğini düşünürsek eğer, yeni virüslerle karşı karşıya olabileceğimiz. Tabii ki küresel ısınma, küresel soğuma derken, uydular derken Rabbim güzel yazılar yazsın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.